Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler, ben Göksel Caner'le Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barry Harris Long Short Voicing egzersizlerimize devam ediyoruz. Gözümüz kapalı, bakmadan devam ediyoruz. Çünkü bakmadan, duyarak çalmanın, hissederek çalmanın önemine inanıyoruz. Bugün Mi majör skalasındayım. Mi majör skalası şimdiye kadar çalıştığım skalalar içerisinde beni en fazla zorlayan skala olacak gibi görünüyor. Fakat çalışarak bunun da üstesinden geleceğim. Buna inanıyorum. Siz de inanın. Sakın vazgeçmeyin ve bu egzersizleri mutlaka çalışın. Bu egzersizlerin faydasını göreceksiniz. Ve yorumlarda lütfen yazın. Hangi egzersizler sizi daha çok yoruyor? Nerelerde takılıyorsunuz? Aralıkları algılamakta güçlük mü çekiyorsunuz? Bu konulardaki düşüncelerinizi lütfen yazın. Çünkü bu yolda beraber yürüyoruz ve beraberce başaracağız. Şimdi Barry Harris Long Short Voicing egzersizinde Mi majörü işleyeceğiz. Ondan önce daha önceki skalaları tekrar edeceğiz.
Evet, hatırlatmak için önce mi notasını alıyoruz ve üçlüsünü aldıktan sonra geriye doğru bir dörtlü yapıyorum. Ve bunun yani la bemolün minör üçlüsünden bir beşli yapıyorum. Ve pozisyonumu alıyorum. Ondan sonra egzersiz yapıyorum. Mi'yi çalışırken de yine mi majör, re majör, la majör ve si majörün hep mi ve fa, si ve do ikililerinden sadece soldakileri aldığını bildiğim için yine sola yanaşık çalışmaya bakıyorum. Bakın bunu mümkün olduğu kadar sola atıyorum. Sola yanaşık olduğu için. Bunu da yine sola. Bakın burada yine solu. Sağ tarafı yarım getiriyorum. Sol taraf tam dörtlü. Şimdi burası tam gelecek. Sağ taraf yarım gelmesi lazım. Geri dönüş yolumu hatırlıyorum. Evet. Şimdi yine sola yanaşık.
Gördünüz mü bakın. Geçerken short'a burayı sola yanaşık yapıyorum. Burası zaten mi bemolde. Sonra bunda ikili de burası yine tam ses. Sonra tam sol taraf, sağ taraf yarım olacak zaten. Sola yanaşık. Sonra yine gördüğünüz gibi burada da e, re, mi, si ve la seslerinin e, mi ve fa, si ve do ikililerin sol tarafında olmasını bilmek bayağı işimize yarıyor. Egzersizleri yapacağız. Bunlar daha mi'nin yenileri. Eskileri de tekrar üstüne, yani konsolide bir çalışma yapıyoruz. Her defasında baştan tekrarlıyoruz. Çalışmalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu videoları yararlı buluyorsunuz lütfen beğen tuşuna basın ve abone değilseniz abone olmayı lütfen düşünün. Çünkü çok çok güzel egzersizlerimiz ve çok çok güzel çalışmalarımız olacak. Ben Göksel Canerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlık ve huzurla kalın. Hoşça kalın.